Sorunumuz belediye yeni bir sondurma yaptı buraya. Eski sondurmayı yıktı, yenisini yapıyor. Ee, bizi de boş geçtiler gördüğünüz gibi. Mesela e, biz de yetkililere söyledik, burayı niye boş geçiyorsunuz? E, biz burayı e, daha önce hesaplamadık. Burası yıkıldı, yeni bina yapıldı burası. E, burayı biz şu anda yapamıyoruz. Yani e, ne zaman yapacağınız, ben kendim Büyükşehir Belediyesi'ne WhatsApp'tan buranın fotoğrafını da attım. Kadem diye bir e, kuruluş bakıyor buraya. Kadem'i de telefonu aradım. Yani hiçbirisine de ulaşamadım telefonla. Kendim aradım. üç beş defa kaydım var. İsim bıraktım. Buradaki e, başkaları da aramış orayı. E, burayı bilmedi. Yani dün yağmur yağdı burayı. Gör, siz de biliyorsunuz yani Urfa genelinde iyi bir yağmur yağdı ve burada hem geçen vatandaş mağdur oldu. Yani sundurmanın olmadığından dolayı vatandaş mağdur oldu. Bizim de malzemelerimiz dışarıda. Kendimiz ıslandık. Yani bir sürü mağdur olduk. Biz bunun yapılmasını talep ediyoruz. Yani eğer yapılmayacaksa biz kendi imkanlarımızla burayı yapacağız ve çevreye de yani kötü bir görüntü olacak. Yani burası belediye yapmış. Burayı siz yaparsanız aynı olacak mı? Olmayacak. Yani biz bunun yapılmasını talep ediyoruz. Sizin aracılığınızla da yani bu vesile olduğunuz size de teşekkür ediyorum bu konuda. Hani inşallah yetkililere ulaşırsınız. Bize yardımcı olmalarını diliyoruz. Yani en kısa zamanda, çünkü kış ayındayız. Hani yazın olsa sıkıntı olmayacak. Şu anda kış ayındayız. Yağmur yağıyor. Yani rezillik çekiyoruz. Eyyüp Peygamber Caddesi en çok kullanılan e, çarşı bölgesi bu. Yani Eyyüp Peygamber'in hem Eyyüp Cami, Peygamber Camisi'ne en yakın olan, yani buradan vatandaşın en çok camiye giderken, hani buradan yabancılar da geliyor bazen ara sıra camiyi e, ziyarete. Buradan hani <laughs> böyle bir görüntüyü umarım belediye kendine yakıştıramıyordur, yani Büyükşehir Belediyesi. Biz bunun şey yapılmasını rica ediyoruz. Yağmur yağarken hem vatandaş hem esnaf şey oluyor, yani tam, çok mağdur oluyor.
Ve sözde ihale yapılırken burası inşaat halindeydi. Ee, sanki inşaat halinde kalacakmış gibi hesaba almamışlar. Ee, sizi hesaba katmadık o zaman diyorlar. İki aydır bitmiş burası. Burayı bitirdiler sağ taraftan, sol taraftan bitirdiler. Burayı es geçtiler. Her tarafı yap, yapmışlar, görüyorsunuz. Bizim eşyalar dışarıda, yağmur yağıyor.
Ondan sonra insanlar buradan geçiyor, ıslanıyor. E tabii mallarımız zarar görüyor yani. Mallar dışarıda olduğu için yağmur yağıyor, ister istemez ıslanır. Burasına Büyükşehir Belediyesi bakıyor. Buradaki yetkili bayanla görüştük. İki defa görüştük. Söylediğimize rağmen bir şey yapmadılar yani, es geçtiler. Bizim karşımızda daha önce yapılmamıştı şu marketin üstü mesela. Onu hesaba almışlar, yapmışlar. Yetkililere diyorum ki burayı nasıl bitirdirseniz burayı da gelip yaparsanız seviniriz. Tabii çatı olursa daha güzel olur. Burayı güzelleştirmek istiyorlar. E burası niye açık kalsın? Burası farklı bir yere mi bağlı?
Şikayetçiyiz, mağduruz. Yağmur yağdığında öyle eşyalarımı dışarı çıkaramıyorum. Ondan sonra neden öyle gölgelikler yapılmıyor? Bilmiyorum ki, torpil mi yapmışlar artık? Rüşvet mi istiyorlar? Zaten beş altı tane öyle dükkan yapılmadı. Bize niye yapılmadı? Bunun nedeni nedir? Sorduk, yapılacak dediler. Öyle yağmur yağdı, niye yapılmadı? Dün mesela yağmur yağdı, öyle bir mağduriyetimiz var. Ürünler zarar gördü. Yetkiler öyle bir an önce yapılmasını isterim. Telefon ettik, ondan sonra belediyenin yanına gittik. Ama bir sonuç çıkmadı. Yardımcı olacağız, ondan sonra yapacağız dediler, hala yapmadılar. Büyük belediyesine gittik, Eyüp Belediyesi'ne gittik. Yapacağız dediler, yapmadılar. beş altı ay etti öyle. iki hafta etti yapılmış, bizimki niye yapılmadı? Evet, yapmadılar, es geçtiler.